Evet, herkese selam. Bg Online kanalına hoş geldiniz. Bugün parti kutusunda çevirmeler yapacağım. Ya da artık sevgililer günü kutusu.
Sugar san sugar que eres pa la de tu meres. Te la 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 sugar san kiriaka. Sugar san sugar que eres pa la de tu meres. Te la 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 sugar san kiriaka. Hey na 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 mer mamo pa la.
Öncelikle tabii ki de şurayı topluyorsunuz abi. Hemen kullan yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra direkt şu mavi gül bilmem ne bilmem ne şeyine geliyorsunuz. Maça falan girmenize gerek yok. Paylaşmanıza gerek yok. TL yüklemediyseniz abi paylaşmaya falan uğraşmayın. Direkt toplayın geçin. Direkt bir tane çevirme hakkı. İlk çevirmeyle başlayalım. Lütfen bu hesaba Gusion Elit at. Sana yalvarayım. Balmont Elit ne lan? <laughs> Allah kahretmesin seni. <laughs> Şaka mısın? Dalga mı geçiyorsun? Anlamadım ki arkadaş ya. Balmont ne? <laughs> Neyse, diğer hesaba geçelim. Seri seri çevirmeler yapalım. Evet, ikinci hesaptayım. Ben de dediğim gibi abi. Üf, kulaklıktan bir cızırtı geliyor. Umarım videoyu etki etmez. TL yüklemiyorsanız dediğim gibi bunları toplamanız yeterli olacak. Ay, kulağım çınlıyor, çok kötü. Ya bu 3 tane zaten hiçbir işinize yaramayacak. Ama TL yüklerseniz de onlar gene işinize yaramıyor. <laughs> Çünkü 3 tanenin hiçbir anlamı yok. Şuradaki görevi yapana kadar hiçbir anlamı yok onların. Yani Mobile Legends teşekkürler. Gene de. Bu hesaba Gusion dışında her şey kabulümdür abi. Gusion çıkarsa ben üzülürüm. <laughs> Kendi hesabıma çıkmadığı için. Tamam, güzel kostüm. Bu arada Khufra'nın gayet güzel bir kostümü. Elit olduğuna bakmayın, gayet iyi yani. Efektleri falan muazzam ya. Hayırlı olsun kanka. <laughs> Üçüncü olarak da Kerem'in hesabındayım. Seri şekilde topladım. Hiçbir şeyi toplamamış. Onunla normalde ona söylemeden yapacaktım da sonra baktım Instagram'da aktif görmüş yani yazdıklarımı. <laughs> Ondan sürprizi kaçtı ya. Olmadı bu. Neyse. Ne çıkarsa güzel bir şey çıksın da fark etmez çocuğa. <laughs> Bu ya. <laughs> Oğlum benim alt hesabıma çıktıysa senin hesabına da çıkar. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Öleceğim güne kadar damarlarımdaki kanın şiddeti dinmeyecek.
Sese bak Allah'ım, Balmont. Bırak, bırak yakamı Balmont. Evet, sırada Semih'in hesabı var. Semih'in hesabını da serice halledelim. Benim hesabımın birisinde 20 taşlık görev yapıldı. Yani iki tane şu dandik çevirmeden yapacağım. Ana hesabımda bir dandik bir de güzel olan çevirmeden yapacağım. O şekilde olacak. Bakalım Semih'e güzel bir kostüm çıksın ya şuradan. <laughs> Bunun da yüzünü güldüremedik pek. <laughs> Genelde boktan şeyler çıkıyor. Donma ama. Burada da donacağım yani. Kostüm yapma ya. Neyse dur. Bak şimdi. Şuradan Semih'e <laughs> Semih karını çok sever ya. <laughs> Semih'e karına kostümü çıkaralım hadi. <laughs> Bakayım tutabiliyoruz mu? Aga be, Alice çıktı. Ve bu kostüm çok kötü. <laughs> Evet. <laughs> Bugünün en kötü çıkan kostümü bu bu arada. Balmond falan değil yani. Diğer hesaba geçelim, kendi alt hesabı. Sondan bir önceki hesabımız olan benim alt hesabımdayız. Şu an 4 oldu bakın. Şu an 4 oldu. Arkadaşlar dandik bir kostüm de istiyorsanız bakın az fiyata 20 elmasa ve hani kullanmayacaksınız da zaten elması. O şekilde düşünün. İki tane kostüm alabilirsiniz buradan. Hiç yüklemeseniz zaten bir tane elit alacaksınız. Bu biraz daha karlı. 20 elmastan yani bir şey olmadan yükleyebiliyorsanız yükleyin geçin. Bu kostüm güzel de hani kim oynayacak abi? <laughs> Kim oynayacak? Neyse olsun, güzel oldu. Kostüm güzel ama. Sorun yok. Şimdi ne çıkacak? Ona bakalım. Dandik mi elit mi? Elit ata ya bundan olması lazım. Bunu herkese beleşe verdi oyun. Evet, sonsuzluk parçası eşittir. Ne demek biliyor musunuz? 30 ya. Bu 30'da hiçbir şey alamıyorsunuz. 30'u size 5 bölü 1 şekilde veriyor. Yani 10 tanesi 2 nadir olduğuna göre 6 nadir ediyor. 6 nadir verdi bana şu an. Bok yani bu. Bokun boku yani. <laughs> Neyse devam edelim abi. Ana hesabıma geçelim. Videoyu tam kapatmıştım ki şuradan Guinevere'ın dandik kostümünü attı. Bir de şurası benim fullenmiş. Şuradan 25'e bir tane çevirelim ya. Kostüm çıkacak zaten. Onu da videoda göstermiş olayım. Ne çıkacak? <laughs> Ya şaka mısın? Bu ne abi ya? Git. Ana hesabım var. Bu hesaba 100 taş yükledim. Fakat öncelikle görev uzmanından 100 elmas harcamam lazım. Onunla şunu alacağım. Önce bunu alacağım yani. Bir tane bundan alacağım. Buradan istediğim bir elit çıkarsa lütfen Gusion'un eliti çıksın da kuaförü almak istiyorum. Kuaförün renkli kostümünü istiyorum. Öyle söyleyeyim, anlayın. Karina ne ya? Karina ne ya? Karina ne ya? Allah'ım. Şaka mı ya? Üf, neyse. 100 elması ben nereye bayılacağım şimdi? Kostümünün renklisini alacağım çünkü 100 elmas harcamam lazım. Bir şekilde gitmesi lazım. Gitmeyince olmayacak. O büyük çevirme. Yani o şekilde. Tamam. Bayağı bir içim acıdı şu an. Aldous çok istemiyordum ama yapacak bir şey yok. <laughs> Şu an buradan epik atma ihtimali var. Ve ben buradan daha önce hani hatırlarsınız ki Fanny'nin epiğini çıkartmış biriyim. Martis'in epini çıkartmış biriyim. Allah'ım ne olur güzel bir şey çıksın. Ne olur yalvarırım. <laughs> Aha, Tigreal Elit. Şerefimiz için kardeşim. <laughs> Bu videoluk benden bu kadar. Çok boktan kostümler çıkardım. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bg Offline. Bye bye.
Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.